Önleri niye çalışmıyor onun?
Hala ne gebze senin be ya.
O sol boşta kaldı, ondan mı çalışmadı? Ön sol.
Sağ sete vurdu ama bilmiyorum. Şey sol sete vurdu. Belki sağ
Baksana oğlum, ön çalışmıyor önler.
Hı?
Ha, önler çalışmıyor kanka.
Çalışmıyor.
Hop.
O kadar da kıracak bir araba değil ya. Şey farklı.
Zor Hasan arıyor. Ulan ne ulan ne kısmetli adammış. Ver arkadaşa der.
Efendim abicim. Tamam. Şu arkadaşa vereyim, tarif etsin şimdi sana abi.
Alo. Abi neredesin şu anda?
Neredesin? <laughs> Otobanda. İstanbul. İstanbul otoban.
Abi otobandan mı geliyorsun yoksa Kemerburgaz eski köy yolundan mı? Otobana içeri girmişsin abi. Şu anda tam olarak yaklaştın mı? Göktürk'e yaklaştın mı peki? Abi Göktürk'e gelmeden sağdan içeri giriş var. Kemerburgaz oradan içeri gir. Ondan sonra onu geçtikten sonra
Bize yer bulmuşsunuz.